Merhaba, bu videoda size İstanbul dışından ameliyata gelecek hastaların ne kadar İstanbul'da kalmaları gerektiği konusunda konuşacağım. İster şehir dışından, ister ülke dışından gelin. Telefonda konuştuktan ve geliş tarihinizi belirttikten sonra hastanede buluşarak iki günlük hazırlık sürecinizi başlatmış oluyoruz. Çoğu hastada iki yarım gün diğer branş doktorlarının konsültasyonları ve muayeneleriyle bu süreci atlatıyoruz. Ameliyatın riskleri, sizin ameliyata uygunluğunuz kesinleştikten sonra ikinci gün akşamı veya üçüncü gün ameliyatınızı yapabiliriz. Ameliyattan sonraki ikinci ve üçüncü günlerde diyetisyen ve benim söylediklerimle bundan sonraki hayatınıza neler yiyeceksiniz, neler içeceksiniz, ne zaman duş alacaksınız, ne zaman işe başlayacaksınız. Bu iki günde bundan sonraki hayatınızla ilgili tüm konuları konuşmuş oluyoruz. Ameliyat olduktan sonra üç gece hastanede yatıyorsunuz. Dördüncü gün taburcu oluyorsunuz. Dördüncü gün taburculuktan sonra evinize dönebilirsiniz. Bundan sonraki kontrolleriniz, eğer İstanbul'a gelme fırsatınız varsa her geldiğinizde, eğer gelme fırsatınız yoksa ilk ay her hafta internet uygulamaları üzerinden iletişime geçiyoruz. Ülke dışından gelecek hastalar pazartesi İstanbul'da olsalar cumartesi tekrar evlerine dönebilirler.